Selamünaleyküm canlarım benim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız, ay, sabah hastaneye gidip geldim. Fizik hastanesine, oradan dedim haber alayım. İşte e, doktordan randevu almıştım. Yani tekrardan aynı doktorumdan. Doktorum dedi ki, ay ben bilmiyorum yani, yatış yapalım dedi. Yani yatarak dedi fizik tedavi gör dedi. Ben onu kabul etmedim açıkçası. Yatarak fizik tedavi görmek bana bilmiyorum ama çok büyük bir eziyet gibi gelir yani. İki hafta fizik tedavi görecektim. Ben ayaktan fizik tedavi, eve gidip gelmeli. İşte e, servisle tekrardan beyan ettim. Bakalım inşallah bu hafta haber gelir, inşallah giderim. Bilmiyorum valla. Dün e, doğum gününü yaptık. Hatice annem bütün hazırlıklarımızı Hatice annem yaptı. Allah razı olsun. Pastamızı da annem'i çok seven bir ablamız sağ olsun. O hediye, onun hediyesi oldu pasta. Yani böyle durumlar. Boynumu sürekli takamıyorum. Ne yazık ki çok sıcak. Su gibi boynum terliyor. Yıkıyorum, işte asıyorum vesaire. Tekrar yıkıyorum, asıyorum. Çünkü hani gün boyunca boynum kullanamıyorum ne yazık ki. Öyle bir şeyim yok. Zaten iki üç gün daha kullanıp bırakacağım boynumu çünkü yeterlidir. Önemli olan şu anda benim fizik tedaviye acil gitmem lazım ama yatarak değil, yatış olarak değil. Yatış olarak e, bu sıcakta yani hani hastanede gerçekten de hani çok hani e, büyük bir rahatsızlığım olmadığı için yatarak fizik tedavi kesinlikle görmek istemem açıkçası. O yüzden de böyle bir niyetim yok. Beklerim bir on beş gün daha, bir yirmi gün daha. Zaten dört ayda birmiş. Biraz da benim servisli, servis olayını istediğim için biraz da geç oluyormuş ama ben servis olayını niye istiyorum? Orada terleyeceğim. E, hani orada tamam fizikten çıkacağım. Yürüyerek gelirsem mesafe de var. Dolmuş hattı da burada inmediği için bize her yerden her yere dolmuş hattı ne yazık ki yok. O zaman bu sıcakta çok yürüyüş yapmış olacağım ve çok su ter içinde kalacağım. O zaman hiçbir hani fizik tedavinin hiçbir anlamı olmayacak. Yani böyle bir süreç kabul etmedim. Ve hani bir şeyler yaparken ne yazık ki fazla şey yapamıyorum. Bugün yemeğim var. Bakayım şu kapıda kim gelmiş. Aşağıya bakacağım.
Ay. Evet, kapı çaldı, o yüzden videomu durdurdum ben. Murat Bey uğradı. Ve, ve bir malzeme alıp gitti. Bir malzeme dediğimde koli bandı lazımmış, onu aldı. Malzeme dediğimiz koli bandı. Ama şu anda ütü yapamıyorum. Şöyle çok güzel katladım. İşte öyle. Katlarım ben çok güzel. <laughs> Ve e, şu reyhan şerbetini dün yaptım. Hiç içmediyseniz mutlaka deneyin. Yani harika tadı. Ferahlatıcı, serin ve çok güzel. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Böyle keskin bir e, tadı, hani koku var. Ama tat olarak rahatsız etmiyor kesinlikle. Hani bol limonla, bol suyla gayet lezzetli. Bir de buzla süper oluyor diyebilirim size. Mutlaka hani e, bu asitli içeceklerin yerini yani yüzde yüz alır. Harika bir tadı var, ferahlatıcı. Yani reyhan şerbetini denemediyseniz, şimdi pazarlarda zaten taze reyhanlar satılıyor. on T L'ye almıştım pazarda. Çok lezzetli oluyor. Ve bayağı da çıkıyor yani bir e, ne kadar on bardak kadar çıkıyor. Kusura bakmayın, böyle hani aktif iş yapamıyorum. Yani şu birkaç gündür biliyorsunuz durumumdan dolayı, o yüzden de bir şey yapmıyor, etmiyor diye bunları eşim topladı. Sabah bana da katlamak düştü. Hatta dedi ki istersen katlama, ben gelince birlikte katlarız dedi. Doğru yere mi yerleştiriyorum bilmiyorum ama of, çok sıcak. Herkes bir köşede vallahi, serin yerlerde oturuyorlar odalarda. <laughs> Ben de kendimi en sıcak odaya attım. Deniz Bey'e süpürttürdüm odayı. Mutfağı süpürttürdüm. Böyle herkese bir görev. Böyle olmuyor işte ne yazık ki. Herkes işine gücüne bakacak.
E şimdi kızdı bana. E, niye dedi hani hastaneden e, şey yaparak dedi. Olmadı dedi hani. Keşke öyle yapsaydım dedi. Ben dedim ona hani şey yapamam dedim. İşte git gel olsun. Tamam dedi, sen bilirsin, anlıyorum seni dedi. Yapacak bir şey yok ama doktor yine bol bol yüzme, sıcak kum, sıcak kompleks. Bu sıcakta da ne güzel gider sıcak kum, sıcak kompleks mi? Vallahi süper gider. Süper, harika. Mükemmel. Lay lay lom. Yarın sabah e, şey yaparsak belki otobüsle Almina ile ikimiz e, denize gidip geliriz diye düşünüyorum. Köyde geçeceğim Allah izin verirse bu hafta. Yarın belki yakın yere geçeriz diye düşünüyorum. Köye geçip birkaç gün kalıp gelmek istiyoruz Almina ile birlikte. Doğru yerler mi? Çıkartıyorum, takıyorum, atıyorum, kaldırıyorum, yıkıyorum. İki kere yıkadım dün. Su, su gibi oldu ya. Hani tülbent serseniz daha çok şey yapıyor. İnce bir şey de sersek, sarsak daha çok şey yapıyor. O yüzden de beni mahvediyor yani açıkçası. Takmasam bir takılma var kolumda. Takınca daha rahat ediyorum. Ama gün boyu takamıyorum. Çok sıcak, çok aşırı. <laughs> Bugün ne yapacağım? Bugün evdeyim. İnşallah evdeyim yani. Şu anda bir planım yok. Dün zaten arkadaşlarımla buluştum. Annemler hep beraber parkta. Ee, semaver keyfi yaptık. Çok güzel vakit geçti. Sohbet, muhabbet. Alminalar saat on bir buçuğa kadar parkta bütün arkadaşlarıyla oyun oynadı. Çok eğlendi. Gerçekten de çok mutlu oldu Almişim.
Çok güzeldi. Milföy vardı, kısır, pasta, çocuklara ice tea, bize çay keyfi. Harikaydı. Gerçekten de güzel vakit geçirdik. Etrafınızda güzel insanların olması yani çok güzel bir şey. Bence çok büyük bir şans bu. Bilmiyorum yani öyle. Bazen güzellikleri kaçırabiliyoruz ama kaçırmamak lazım. Hayatı yakalamak lazım. Ben e, her hafta arkadaşlarımla buluşurum parkta. Mesela ben kızartma yapacağım derim. Kızartma götürürüm. Arkadaşım poğaça yapar. Ya da ben başka bir şey yaparım. Haftada bir gün parkta, yakın parkımız var burada. Birimiz sürekli çayımızı demler. Allah razı olsun arkadaşımdan. Çayımızı getirir. Herkes böyle bir şey getirir. Ekmeğimizi alırız, otururuz çocuklarla. Çocuklar parkta oynar. Bu benim arkadaşlarım Deniz'in ana sınıfı arkadaşları. Ana sınıfından yani şu anda hepsi sekize geçtiler. Hep beraber yıllardır hiç yani bozulmayan bir beraberliğimiz var, dostluğumuz var. Güzel insanlar biriktirmek güzel, değerlerini bilmek güzel. Birbirimizi hiçbir zaman bu zamana kadar kırmadık. Mesela bir ay görüşemediğimiz kışın oluyor mesela bu daha çok. Ee, görüşemediğimiz zamanlar oluyor. Bir ayda da mesela arıyorsun mesela aynı kaldığın yerden devam edebiliyorsun ve bu çok güzel bir şey. Yani sen beni neden aramadın, neden sormadın, sen beni unuttun mu, sen bana şöyle mi yaptın? Kesinlikle öyle bir şey söz konusu olmuyor. Öyle bir konu da geçmiyor. Aynı sanki parktan devam ettiğimiz gibi o sohbete devam ediyoruz. Ve öyle arkadaşlıklarım var. Yani değerli insanlar hayatımda var. Tabii kötü insanlar da var. Kötülük yapan insanlar da var ama onları ayırt etmek lazım. Onlardan uzak durmak lazım ki bizlere, kendimize, psikolojimize zarar vermemesi için. Ben öyle düşünüyorum.
Yani sonuçta hayat devam ediyor. Seçici olmalıyız. Bir de şey düşünüyorum hep şu yaşımdan sonra, ya tabii de çok yeni arkadaşlarım oldu, hiç zarar görmedim. Buradan çok tanıdığım, çok sevdiğim insanlar oldu. Ama çevremde, böyle yakın çevremde e, yeni arkadaş edinmeye şu anda yaşımdan dolayı herhalde yani korkuyorum, hazır değilim. Hep böyle şeyliyim artık bundan sonrası için. Bu seneki yaşadıklarımdan dolayı e, mesafe, tanımadığım insanlara çok yaklaşamıyorum. Mesafeli olmaya çalışıyorum. Çünkü bana zarar gelmesinden korkuyorum. Çok başıma geldi bu tarz olaylar. Yeni insanlara aslında tanışmaya ben çok böyle nasılım? Çok severim, çok hevesliyimdir. Ama ne yazık ki mesafeli olmam gerektiğini anlıyorum. Zarar verebilecek hani olabilir diye düşünüyorum. O yüzden de fazla yeni arkadaş kurmaya çekiniyorum. Eski arkadaşlıklarımı devam etmeyi daha çok uygun buluyorum kendime göre. Tabii ki de buradan da çok tanışlarım var. Öyle dedi, diyorum ama hani YouTube'dan da o kadar tatlı insanlarla tanıştım ki, çok sevdiğim insanlar var ki. Onlara da yani kucak dolusu sevgiler. Hepinize kucak dolusu sevgiler. Yani beni anlayabilecek o kadar insan var ki burada. Gerçekten ben bazen çok böyle seviniyorum, mutlu oluyorum. Aa diyorum, bak böyle böyle. Yani beni anlayanlar var diyorum, benim gibi düşünenler var. Aslında yine de hani kapatıyorum kendimi desem de bir yandan da dayanamayıp yine arkadaş olmaya hazırım. <laughs> Bir dediğim bir dediğini tutmuyor. İşte insanoğluyuz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Mutlu, huzurlu, sağlıklı kalın.